Sabah söyledikleriniz aklımı çok meşgul etti Zümrüt Hanım. Akşam bu mevzuyu konuşalım. Tabii siz de arzu ederseniz.
Efendim?
İyi günler Zümrüt Hanım. Nasılsınız?
Aa, iyi günler. İyiyim Özcan Bey.
Ne zamandır görüşemediğimiz için pek keyfim yok. Ama size süper bir haberim var. Çok özel bir uçuş ayarladım. Yalnız bu kez ben sizi uçuracağım. Hatta yanınıza küçük bir çanta hazırlasanız fena olmaz. Çünkü havalandığımız yere konmayacağız.
Aa, çok isterdim ama Özcan Bey, şu anda yurt dışındayım. Geldiğimde görüşürüz. İyi günler.
Ay. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Niçin siz zahmet ettiniz? Kızlar yok muydu?
Güvenlikten sizin geldiğinizi öğrenince ben karşılamak istedim.
Çok naziksiniz.
Nasılsınız bugün?
Sağ olun.
Yemekten önce baş başa bir kahve içelim mi?
Hay hay, buyurun. Aslan parçası, hafta arası bu odada olduğuna göre dersleri ezberledin demektir.
Şimdi çalışacağım dayı.
Önce mesuliyetler. Hadi bakalım doğru odana, marş marş. Bana kırılmıştınız ya. Mevzu bu herhalde.
Ben üzüldüğünüzü anladığımda konuyu kapatmıştım zaten.
Öyle mi? Oysa ben bilhassa bu hususu konuşmak istersiniz diye düşünmüştüm.
Affetmenin ve anlayışlı olmanın erdemini sizden öğrendim Necip Bey. Konuşmak istediğim konu başkaydı.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Çınar bugün beni aradı ve bir konu hakkında konuşmak istediğini söyledi. Mutlaka biliyorsunuzdur ama ben sizinle paylaşmak istedim. Çınar Tekstil şirketini bize, yani Taşkıranlara devretmeyi teklif etti. Hem de belli bir sermaye ile birlikte. Eşiniz olarak fikir alışverişinde bulunmadan bu teklifi kabul etmek istemedim. Fikirleriniz benim için çok önemli. Necip Bey, Tekliften haberiniz yok muydu yoksa?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.